Merhabalar, bugünkü tarif pirinç ve mantar ile nefis bir lezzet. 450 gram mantar kullandım, kaseye aldım, üzerine 1 yemek kaşığı un ekledim. Unu ekleme sebebim mantarı yıkayacağım için kararmasın diye. Biraz suda bekleteceğim, tozu kumu gitsin diye. Bu şekilde un eklediğiniz zaman mantar kararmaz. Elimle ovarak mantarın üzerindeki çamurları, kumları iyice temizliyorum. Tekrardan sudan geçirdim. Suyu süzüldü. Sıra geldi doğramaya. İri parçalar halinde mantarı doğruyorum. Bugün ne pişirsem diye düşündüğünüzde eğer ki evde mantar varsa bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Doğramış olduğum mantarı tavaya aldım. İçerisindeki suyunu çekene kadar kendi suyunda hiç yağ eklemeden pişireceğim. Gördüğünüz gibi suda yıkadığım halde hiç kararma olmadı mantarda. Görüyorsunuz. Mantar pişerken diğer malzemeleri hazırlayacağım. 2 tane yeşil biberi doğruyorum. Tarif içerisinde bir tane de küçük boy havuç kullandım. Havucu da küp küp doğrayıp hazırlıyorum. Mantar tamamen suyunu çekti. İçerisine zeytinyağı ekledim. Bir tane orta boy soğan doğradım, ilave ettim. Doğramış olduğum havucu, yeşil biber ekledim. Malzemeleri pişiriyorum. Malzemeler pişerken içerisine yıkamış olduğum bir çay bardağı pirinci ilave ettim. Pul biber, karabiber, kimyon ve tuz ekledim. 2 dakika kadar pirinci diğer malzemelerle kavurup bir su bardağı kaynar su ilave ettim. Su kaynayınca kapağını kapatacağım tavanın. Kısık ateşte, ocağın küçük gözünde 15 dakika pişecek pirinç ve diğer malzemeler.
15 dakika pişirmiş olduğum tarifin karıştırıp ocağın altını kapatacağım ve dinlenmeye bırakacağım. Nefis bir mantarlı sebzeli pilav tarifi oldu. Hazırlamış olduğum tarifi servis tabağına alacağım ve afiyetle yiyeceğim. Rengarenk güzel bir mantarlı pilav tarifi. Üzerine bir parça dereotu ekliyorum. Biraz limon sıkıyorum ve afiyetle yiyorum. Bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar bir tarifi daha anlatıp paylaştım. Umuyorum ki dinlerken ve izlerken sıkılmadınız. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Tarifin malzemelerini açıklamaya ekleyeceğim. Farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere.